Bağımlı ekonomik yapımızı suratımıza tokat gibi vuran bir gerçekliktir bu yaşadığımız döviz krizi. Çünkü bir gecede hiçbir biçimde alakamız olmayan süreçler doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin belirlediği para politikalarının sonuçlarını yaşıyoruz burada ve işin en sinir bozucu tarafı da aslında bu. Yani hiçbir biçimde dahliniz yok. Bağımlı bir ekonomik yapı içerisinde. Yani debelenip duruyorsunuz ve gün geçtikçe hayatınızla ilgili pozisyon kaybediyorsunuz. Hiç etki alanınız olmayan bir yerden üretilen para politikaları karşısında. Dolayısıyla aslında Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin muhasebe sistemiyle ilgili önerisi bir kere zaten bu bağımlılığı aşma süreciyle alakalı bir öneri. Bunu anlamıyorsunuz siz. Yani biz bir sürecin ilk adımını anlatmaya çalışıyoruz size. Euro muhasebe sistemine geçelim derken, fakat dünyaya açılan tek kapının Türkiye Cumhuriyeti olduğu ön kabulünüz var sizin ve dolayısıyla idrak edemiyorsunuz ne demek istediğimizi. Değerli arkadaşlar, her şeyin aslında yani bu konuşma başlığı da belki de böyle belirlenmeliydi. Ekonomik bağımlılık olarak söyledim ama siyasi bağımlılıktır zaten her şeyin bu anlamda başlangıç noktasını, temelini oluşturan. Şimdi değerli arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir kere yani hep farklı görüşler var, işte bağımsızlık vurgusunu yapan siyasetçiler var. O bir tarafta işte çok daha farklı söylemlerle işte alt yönetimdir, işgal altındayız söylemleri yürüten siyasi örgütlenmeler var ama yani hepimizin uzlaşması gereken bir noktada olduğunu düşünüyorum ben aslında. Yani şurada uzlaşabiliriz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir protektorattır. Yani bir himaye devletidir sonuçta. Yani nedir himaye devleti? Başka bir devletin koruması altında varlığını sürdüren devletlere himaye devleti deniyor. Dolayısıyla biz öncelikle bu tespiti ortaya koyarak bütün sorunlarımızı ele almak durumundayız. Yani siyasi bağımlılık bütün geçtiğimiz süreçlerde sizin hükümetiniz döneminde yaşadığımız bütün müdahale süreçleri ekonomik bağımlılık sonucunu da doğuran karşılıklı etkileşim içerisinde olan süreçlerdir bunlar çünkü. Yani Ulusal Birlik Partisi kurultayında sonuncu gelen bir aday başbakan atandığında bağımlılığımız bir nebze daha artmış oluyor. Yani şu andaki hükümet alanları birer birer boşalttığında bu alanlar, kurumlar çöküşün eşiğine geldiğinde bağımlılığımız gitgide daha da fazla artıyor. Yani bütün bu süreçler birbirinden bağımsız okunabilecek süreçler değil. Böyle bir yapı içerisinde zaten en son işte protokol gündeme geldi. Döviz kriziyle de eş zamanlı bilgimize geldi protokol. Türkiye Cumhuriyeti'nde çünkü yayınlandı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olarak ve biz de zaten öyle görebildik protokolü ilk kez. Şimdi bu protokol zaten biraz önce bahsettiğim o bağımlılık ilişkisinin bir aracı. Yani protokoller yöntemiyle bütün bu nüfuz sahası işletilmeye devam ediliyor şu anda.